Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Hyundai marka darbeli matkabın tanıtımını yapacağız. Modeli H P yedi yüz on. Evet, açılışla başlayalım arkadaşlar. Böyle bir kutusu geliyor. İlk önce buradaki çıkıntıdan hemen açalım. Evet. Kağıdı çıkartalım. Dış ambalajı gerçekten gayet güzel. Yani kutulanması gayet hoş. Bayağı da sağlam bir şeye benziyor. Evet. Şuradaki gördüğünüz gibi e, ok yönündeki çıkıntıları çekiyoruz. Evet. Bunu hemen yatırıyoruz. Tabii ilk önce yerde yaparsanız daha iyi olur. Şu şekilde göstereyim. Evet. Bu şekilde dağılmaması için yerde yaparsanız daha uygun olur. Evet, açalım bakalım neler var. Evet. Oh, iyi, komple açılıyor. Evet, gördüğünüz gibi burada uçlar konulmuş. Burada vidalama için kullanabileceğimiz uçlar. Burada uzatma aparatımız var. Ama bu güzel, yani her zaman uzatma aparatları olmuyor. Evet. Gayet iyi. Bu matkap hem darbeli olarak kullanılabiliyor hem de normal olarak kullanılabiliyor. Yani hem mobilya e, e, montajında kullanabilirsiniz. Yani hem montajı e, tahta delmesi, metal delmesinde de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda da duvar için kullanabilirsiniz. Burada böyle bir çubuk var. Bu çubuk arkadaşlar e, belli bir e, yani matkabın ucunun belli bir santimine göre e, duvardan zarar görmemesi için e, yapılan bir şey. Gördüğünüz gibi bakın burada tırtıllı şeyler var. Milimetrik çizimler var. Evet, bunu buraya koyalım. Evet. Neyimiz var? Evet, burada bir tutacağımız var. Çift elle genelde darbeli olarak kullanabileceğimiz zamanlarda çıkıyor. Evet, bir kitapçık. Türkçe mi? Türkçe. Evet, Türkçe kaç sayfalık? yedi sayfalık bir kitapçık var. Garanti belgemiz var. İki tane de kömür koymuşlar arkadaşlar. Evet, bu kömür matkaplarda genelde motor, yani uzun süreli kullanımdan sonra kömür erimesi oluyor. İyi, güzel bir şey yani. Böyle bir şey yapmaları güzel bir şey. Sanırım e, buranın yeri Kocaeli Dilovası'ndaydı. Bakalım üretim yerine. Evet. Üretim yeri Dilovası Kocaeli. Hyundai. Evet. Matkabımızı alalım bakalım. Evet. Böyle bir matkap Arkadaşlar bakalım. Yalnız kutuyu açtığımda bir koku geldi arkadaşlar. Kömür kokusu. Evet, içine bakalım, sıfır mı? Sıfır. Evet, cihaz hiç kullanılmamış. Ama bir kömür kokusu geldi. Evet, hemen bir kuralım bakalım. Evet, Hyundai şık güzel bir bantını yapmışlar. Açalım onu. Bir tane böyle bir şey yapmışlar. Kabloyu sabitlemişler. Evet arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz e, kırmızı renkte bir işaret var arkadaşlar. Bakın o işareti. Gördünüz mü? Diğer tarafta da var. Bu ne için kullanılıyor arkadaşlar? Matkabın sağa ve sola dönmesini. Yani bu şekilde yaptığınız bu şekilde, bu şekilde yaptığınız ise bu şekilde dönüş sağlıyor. Şimdi burada e, tuşun içinde güzel bir şey daha dikkatimi çekti. Burada baktığınız gibi arkadaşlar hızını, devrini ayarlayabiliyorsunuz. Yani artırıp düşürebiliyorsunuz. Çok güzel bir şey bu. Evet, darbeli matkap bu arada. Şu kısım gördüğünüzde getirdiğiniz zaman, şekline getirdiğiniz zaman bu darbeli anlamına geliyor. Bu şekilde ise normal matkap. Yani vidalama işlemlerini yaparken bunu kullanabilirsiniz. Darbeliyi de eğer vidalama işlemi yaparsanız herhalde vida uçlarını yemeye başlarsınız arkadaşlar. Evet. Yönlerini gösterdik. Bir tane tutamağı vardı. Tutamağını nasıl kuruyoruz? Arkadaşlar bakın böyle alttan vidalıdır. Fazla genişlemez. Bunun yönünü istediğiniz gibi hangi elden şey, sağ elinizi mi kullanıyorsunuz, rahat kullanıyorsunuz, sol elinizi mi rahat kullanıyorsunuz? Artık o tercih size kalmış. Evet, bu şekilde sıkıştırıyorsunuz. Bu düz vidalama arkadaşlar. Bunu bir şekilde şu şekilde de kullanabilirsiniz. Evet. Bazı duvar delmelerinde evet şu şekilde götürüp güç almanız gerekebiliyor. Evet. Şimdi bir tane uç deneyelim bakalım. Ha, bu arada çubuğu da gösterelim. Bakın. Gördüğünüz gibi şu uzun kısım bu tarafa geliyor. Bazı milimetrik Şuradan tekrar açalım vidayı. Evet. Şuradan tam sıfıra getirelim. Bu şekilde sıkıştırıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi burada derinlik santimetresini ayarlamış olduk. Evet, gördüğünüz gibi. Ona göre matkabın ucu buraya geldiği zaman duracak. Kaç santimde? Şu an ortalama on iki santim. Şimdi bunu kullanmayacağımız için tekrar bunu ben açıyorum. Şuna koyalım. Ben genelde vidalama işlemlerini yapıyorum. Evet, vidalama işlemleri yapmak için de gördüğünüz gibi matkap konumu. Şimdi ben bir tane de uzatma kullanacağım. Şuradan kilidimiz var arkadaşlar. Normal matkap kullanımları için. Evet. Evet, böyle yapıp kilitliyoruz. Buradan da bir tane ucumuzu alalım arkadaşlar. Evet. Ben şimdi vidalama işlemi yapacağım. Bunu da hemen sıkıştıralım. Madem yaptık. Evet. Bu şekilde. Şimdi bir de prize deneyelim arkadaşlar. Bakalım. Evet. Burada ok yönlerini göstermiştik arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi buradaki durduğu zaman bu şekilde devir alıyor. Evet. Şimdi bakalım. Ses böyle. Şeye bakalım biraz. Evet, maksimumda arkadaşlar. Ben buradan devrini mobilya için minimuma getirdim. Gayet iyi. Evet. Evet, yeterli. Bu kısım darbeli. Darbeli de maksimum sesine bakalım. Evet. Burası da kitleme kitleme kısmı arkadaşlar. Buraya getirip elinizi buradan çekip, evet, gördüğünüz gibi. Şu an evet mobilya kısmına getirelim. Evet. Bir duvar delme işlemi yapacağım arkadaşlar. Bir de e, bir mobilya kurulumu olacak. Sonrasında devam ediyoruz. Ona göre tam görüşlerimi sizlere ileteceğim.
Matkap denememde çocuk kitaplığını kurmuş bulunmaktayım. Gayet başarılı arkadaşlar. Vidalama durumları da gayet iyi. Gördüğünüz gibi duvara montajı ve mobilya montajı gayet başarılı. Birçok matkaba göre hem montaj olarak hem de duvar delme olarak gayet başarılı buldum. Evet, gördüğünüz gibi. Videonun başında paket açılımında bir kömür kokusundan bahsetmiştim sizlere. E, fakat kullanımında böyle bir koku gelmedi. Gayet normal e, çalışma düzeninde çalıştı. Diğer matkaplara göre de daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Yani kesinlikle tavsiye edebileceğim bir cihaz. Kullanımı çok kolay bir matkap diyebilirim arkadaşlar. Amatörce, benim gibi amatörce bir işlemde bile gayet başarılı.